Hasadı yaptı kız ya.
Sizin heybeye katkı. Değil mi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Sürekli bir eğitim merkezi kurmayı planlıyoruz önümüzdeki dönemde. Mesleki eğitimi destekleme maksadıyla 1764 tane badem ağacı diktik. 1764 rakamı bilinçli olarak seçilmiş bir rakam. Ankara Çanakkale Savaşı'nda 1764 tane şehit vermiş. Hem şehitlerimizi unutmayalım, geldiğimiz yere sahip çıkalım. Hem de ekonomik getirisi olan ağaçlar dikerek ileri vadede, ileri dönemde mesleki eğitime destek verelim. Çünkü mesleki eğitim Türkiye'nin hala önemli problemlerinden bir tanesi.
İstihdamına katkı sağlamış olacağız. Yani kaliteli eleman bulmasına yardımcı olmuş olacağız.
Biz de buraya katkı sağlayalım diye düşündük. İkinci ürünümüzü alıyoruz bu sene. Geçen sene yaklaşık bir ton civarında badem aldık buradan. Özellikle başarılı olan öğrencilere, aile fertlerin gelirlerinin orta sınıfın altında olan öğrencileri seçiyoruz. Yaklaşık bir ton gelir aldık demişti, ürün aldık demiştim geçen sene. Onun satışıyla 26 öğrenciye destek verdik. Bu sene 40'a çıkartmayı planlıyoruz sayıyı ve giderek de vereceğimiz destek sayısını artırmaya çalışıyoruz.
Şu anda ağaç sayımız kaç tane yükseldi?
Şu an 40'a ağaç sayımızı 2500'e çıkarttık. Çünkü yüksek gerilim hattındaki sahiplendiğimiz alan genişledikçe her genişlediğimiz alana ağaç dikmeye başladık. Ayrıca belki yolda da gördünüz, altyapı olmayan yol kenarlarına da ceviz ağacı dikmeye başladık. Bu ürünlerle mesleki eğitime katkı verelim. Hem de bu proje başarılı olursa bu projeden de birileri feyz alsın ve onlar da benzer projeler yapsın istedik. Her üründe de öğrenci okutacağımız bir proje haline geldi.
Başkanım, geçen sene ne kadar gelir elde etmiştiniz satıştan?
Yaklaşık geçen sene kilosunu 30 liradan verdik biz bademlerin. İşte bir ton bademi 30 bin liraya sattık. Biz burayı ıslah ettik. 70 bin metrekarelik bir göl yaptık. Bütün fabrikaların çatı sularını buraya verdik. Yani çatı sularından ve inşaat yapılan yerlerdeki yüzey sularından besleniyor gölet. Hem bölgenin yangın suyu rezervi olarak bulunduralım diye düşündük. Olası bir problemde yangını suyunu buradan sağlayalım dedik. Hem de burada doğal bir hayatı başlatalım istedik.
Ve beraberinde 5000'e yakında balık yavrusu attık. Aynalı sazan ve sazan balığı.
Gittiler.
Gitti gelirler. Bunu da işte mesleki eğitime yine katkı sağlayalım. İşte burs fonuna koyalım diye düşündük. Yani dışarıdan bakanlar işte sinekten yağ çıkartıyorsunuz diyorlar ama elimizde bir kaynak varsa ve bu kaynağın da ekonomik bir tarafı varsa bu ekonomik getiriden faydalanmak lazım. Ve topluma örnek projeler yapabilmek lazım diye düşünüyoruz.
Yer var.
Yer sizde var, çanta büyük. <laughs>